Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yepyeni bir Minecraft mod videosu ile daha karşınızdayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber size bugün arkadaşlar Ben 10 Ben 10 modunu göstereceğim arkadaşlar. Çok fazla kişi istiyordu Ben 10 modunu. Ben de çekmeye karar verdim. Evet arkadaşlar, böyle videoların devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hadi o zaman şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar. Bu arada size şunu söyleyeyim. Edit programını değiştirdim. Artık daha kaliteli editler yapabilirim. Mesela arkadaşlar hemen şuraya bir tane flash bombası gönderelim. Evet arkadaşlar, gördünüz. Yani edit programını değiştirdik artık. Daha kaliteli editler gelmeye başlayacak. Evet arkadaşlar, dediğim gibi artık daha kaliteli editler gelecek arkadaşlar. O zaman şimdi hemen Ben 10 modunu göstermek için uzun bir mod, o yüzden uzun sürecek bayağı. Evet. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu çok uzun bir mod. Şöyle hemen göstereyim size. Evet, ilk önce arkadaşlar almanız gereken şey, çok arkadaşlar diyorum harbiden. Ah, biraz daha az söylemeye çalışacağım Az söylemeye çalışacağım. Yorumlarda birinin yazdığını görmüştüm. Niye bu kadar fazla arkadaşlar diyorsun? Çünkü söyleyecek bir şey bulamadığımda aklıma ilk o geliyor. Benim diksiyonum iyi değil çok. Neyse. O zaman şimdi hemen şunları göstereyim. İlk önce envanteri açıyorsunuz böyle. Ekipman kısmına geliyorsunuz. Burada bir tane Omnitrix, bir tane de DNA Alien diye bir şey var arkadaşlar. Şimdi ilk önce bunu elinize alıyorsunuz. Şuradan. Basıyorsunuz. Omnitrix Unlock All yazıyor arkadaşlar yukarıda. Şimdi buna geliyorsunuz. Evet. Şimdi Omnitrix değişti. Şuna geliyorsunuz arkadaşlar. Şu anda bakalım neymiş bu. X, L, R, bir dakika, daha tanıdık. Red. Evet arkadaşlar. Şimdi ona dönüşmek için de şöyle bir şey yapıyorsunuz. Bir tane de Omnitrix alıyorsunuz. Aa, yok. Gerek yok hatta ona. Evet. Şimdi bu ne? Slap Black. Bir dakika. Four Arms. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi çözdüm mantığı. 2 saattir şey yapıyorum ya. Evet. Elinizde bir tane Omnitrix olması lazım arkadaşlar. Bir tane olması yeter. Sadece bu olması yeter. Sonra arkadaşlar buradan seçeceğiniz canlıyı seçiyorsunuz. Mesela şu anda Four Arms 4 kol anlamına geliyor, evet. Ve bunu eğilerek Bastığınızda, basılı tuttuğunuzda böyle değişiyorsunuz arkadaşlar. Ve şu anda şeyiz. 4 koluz. Normalden kat ve kat daha fazla hasar veriyoruz arkadaşlar. Bir de 3. şahısta göstereceğim bugün her şeyi. Evet arkadaşlar, böyle gözüküyoruz. Böyle yürüyoruz. Yürüme animasyonu biraz garipmiş. Böyle bir şey gönderebiliyoruz düşmanlara. Şöyle göstereyim. Şöyle fırlatalım. Evet. Işın gibi bir şey atıyoruz da şimdi 3. şahısta gözükmüyor. 1. şahısta daha net. Gözükecek mi şöyle atarsam? Evet. Bir tık gözüktüğü halka şeklinde. Evet. Arkadaşlar neyse. Hemen hızlı hızlı geçiyorum. Çok fazla şey var. Böyle elimize şey alıyoruz arkadaşlar. Taş alıyoruz elimize ve bunu bak bunu da elimize alıyoruz. Böyle taşla da vurabiliriz. Böyle düşmanları taşla da vurabiliriz. Şimdi böyle de taşı fırlatıyoruz. Evet arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Evet arkadaşlar değil. Evet. Çok fazla arkadaşlar diyorum. Hemen değiştirelim. Evet. XLR. Şimdi hemen buna değişelim, dönüşelim arkadaşlar. Eğilip şey yapıyoruz. Basılı tutuyoruz ve artık çok daha hızlı koşuyoruz normalden. Baksanıza. Yani böyle gitmemiz bile hızlı. Tornado atıyoruz arkadaşlar böyle. Ve buna basılı tutarak oraya doğru bir tane tornado gönderiyoruz. Üçüncü şahısta çok kötü gözüküyor bu. Birinci şahısta çok daha güzel gözüküyor arkadaşlar. Çok daha net. Böyle fırlatıyoruz işte. Evet. Şimdi bunda da daha mı hızlı koşuyoruz acaba? Evet. Hızımız artıyor. Şu neymiş? Boost. Evet, boostlandık şu anda. Çok daha hızlı koşuyoruz. Gittikçe böyle hızlanabiliyoruz. Evet, gördüğünüz gibi animasyonları da falan da iyi. Hemen değiştiriyorum arkadaşlar canlıyı. Şimdi normal Steve. Evet. Bu değil. Bu da değil. Hemen şunu değişelim. Arkadaşlar şimdi ben Ben 10 izlemeyeli. Ya en son kaç yaşında izliyordum yani. Şu yaşta izlemiyorum. O yüzden canlıların isimlerini bilmiyorum yani. Kusura bakmayın. Çok şey geldi. Güncelleme geldi falan. Evet. Direkt dönüştük. Hemen onu tekrar şey yapalım.
Bak, ismini unuttum. Şöyle. Evet. Şimdi bu yaratığa dönünce de şöyle ayağa kalkalım bir. Oh, animasyonları güzel. Bu neymiş? Ha, bağırıyor sadece. Ha, vurmuyor musun? Bir dakika. Ha, vursak. Arkadaşlar. Abi vuramıyorum ya. Ben demir golemle savaşmak istiyorum bununla. Birinci şahsı alacağım. Evet arkadaşlar, birinci şahısta böyle gözükmüş. Birinci şahısta göstereceğim. Şöyle gözüküyor zaten. Üçüncü şahısta da böyle gözüküyoruz. Evet. Basılı tutuyorum. Evet, zıplama desteğimiz varmış. Onu da hatırlayalım. Zıplama desteği var. Bu neymiş? Vallahi çok karışık. Şimdi diğerlerini göstereyim size. Büyük ihtimal hepsini gösteremeyeceğim işte. Bildiğiniz Ben 10 modu zaten izlemeyeceksiniz buraya kadar da. Şöyle değişelim. Bu neymiş? Aha. Arkadaşlar bunlar bir şey, hiç mi bir şey yapamıyoruz ya? Hiç anlamadım biliyor musunuz? Hiç anlamadım. Neyse, modu indirmek istiyorsanız indirme linkini koyacağım. Siz bakarsınız moda. Şöyle hemen değişelim. Evet. Şu anda hızlandık bayağı. Evet, dönüyoruz. Tamam. Tahmin ettiğim gibi. Şimdi geri normale döndük. Hatta şöyle bunu da 3. şahısta göstereyim arkadaşlar size. Şöyle 3. şahıs arkadan göstereyim size hemen. Şöyle basılı tutuyoruz. Hop, böyle artık. Bu şekilde gidiyoruz. Çarptığımızda hiçbir şey olmaz. Keşke çarpınca hasar versek. Sürekli dönüyoruz. Evet. Tek sıkıntısı animasyon durmuyor. Yani biz duruyoruz, animasyon durmuyor. Evet, şuna bakalım arkadaşlar. Ha, bu güzelmiş. Şöyle.
Bu ne? Dash atıyoruz herhalde. Şöyle bununla da dash atıyoruz. Evet, tam hasar veriyormuş bunda. Tamam arkadaşlar, çözdüm. Neyse, diğerlerine de siz bakarsanız, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Çok uzar hepsine bakarsak. Evet arkadaşlar, bu videomuz buraya kadar. Böyle videonun devamının gelmesi için like atmayı ve kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.